Kesir problemleri çalışma kağıdı 2. Birinci soru. Bir aracın benzin deposunun 1/2'si doludur. Araç 60 kilometre yol gidince deponun 1/3'ü dolu hale geliyor. Yani 1/2'den 1/3'üne düşüyor 60 kilometre gidince. Tamam. Buna göre bu aracın deposu tam dolu iken tam dolu olsa en fazla kaç kilometre yol gidilebilir? Şimdi 1/2'sinden 1/3'üne düştüğünde 60 kilometre yol gidiyor. Yani 1/2'den 1/3'ü çıkartırsak 60 kilometre gitmesine neden olan benzinin deponun kaçta kaçı olduğunu anlarız. Bunu 3 ile genişletir. Bunu 2 ile genişletirsek 3 bölü 6 eksi 2 bölü 6'dan 1 bölü 6. Yani 1 bölü 2'sinden 1 bölü 3'ü dolu hale gelince deponun 1 bölü 6'sı kadar benzin harcanmış. 1 bölü 6 ile 60 kilometre gidiyor. 6'da 1 ile deponun 60 kilometre gidiyorsa depo tam dolu olursa, yani 6 bölü 6 olursa, yani bunun tam 6 katı kadar yol gider. Deponun 6'da 1'i doluyken 60 kilometre gidiyorsa, tamamı doluyken, yani 6 bölü 6'sı doluyken bunun tam 6 katı kadar yol gidebilir. İkinci soruya geldiğimizde bir manavda bulunan elmaların önce 1 bölü 4'ü, sonra kalanın 2 bölü 3'ü satılıyor. Son durumda manavda 25 kilogram elma kaldığına göre başlangıçta manavda kaç kilogram elma var? Burada kalanın, sonra tekrar kalanın, kalan kalan biçiminde gidilen sorularda çubuk çizme yöntemini kullanalım. En etkili ve en hızlı çözüm tekniği budur. İlk verilen kesre bakarsak bir manavda bulunan elmanın önce 1 bölü 4'ü satılmış. Yani 4 parçalık bir kesir çizelim. Elmaların önce 1 bölü 4'ü satılıyor. Burası önce satıldı. Sonra kalanın 2 bölü 3'ü satılıyor. Kalan 3 parça, bize verilen kesir de 3 parçalık bir kesir. Kalanın 2 bölü 3'ü satılıyor. 3 parçanın ikisi satılıyor. Burası da sonra satıldı. Son durumda 25 kilogram elma kaldığına göre demek ki bir parça 25 kilogram. Başlangıçta manavda kaç kilogram elma vardı? Başlangıçta 4 parça elma vardı. 4 çarpı 25'ten 100 kilogram manavda elma vardı. Bir soru kalanın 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 biçiminde gidiyorsa bu soruları en etkili çözüm tekniği çubuk çizerek çözmedir.
Üçüncü soruya geldik. Bir terzi elindeki kumaşların birinci hafta 1 bölü 4'ünü, ikinci hafta 1 bölü 5'ini satıyor. Burada kalanın lafı falan yok. Burada çubuk çizmeye falan kalkışmayın, çözemezsiniz. Bir terzi elindeki kumaşların birinci hafta 1 bölü 4'ünü, ikinci hafta 1 bölü 5'ini satıyor. Bu iki haftanın ardından terzinin elinde 44 metre kumaş kaldığına göre başlangıçta kaç metre kumaş var? Başlangıçtaki kumaşa x diyelim. Başlangıçta x metre kumaşı olsun. Birinci hafta 1 bölü 4'ünü satıyor. X bölü 4 birinci hafta. İkinci hafta 1 bölü 5'ini satıyor. Bu ikisini toplayalım. X bölü 5. Birinci hafta sattığıyla ikinci hafta sattığını toplayalım ki toplam ne kadar sattığını bir görelim. Bunu 5 ile, bunu 4 ile genişletirsek 5x bölü 20 artı 4x bölü 20 topladığımızda 9x bölü 20 satıldı. Bu iki haftanın ardından terzinin elinde 44 metre kumaş kaldığına göre başlangıçta x metre vardı. 9x bölü 20 satıldı. Kalanı bulmak için x'ten 9x bölü 20'yi çıkartırız. Ki kalan 44 metre. Bu da eşittir 44. Satılanları tamamından çıkartırsak bize kalan kumaşı verir. Buradan payda eşitleyip çıkarmayı yaparsak şunun altına 1 koyup 20 ile genişletirsek 11x bölü 20 sonucunu elde ederiz o çıkarmayı yapınca 44. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 11x eşittir 880. Her iki tarafı x'in katsayısı olan 11'e bölersek x eşittir 80 olarak bulunur. Yani başlangıçta 80 metre kumaş var. Dördüncü soruya geldiğimizde bir sayının 2 bölü 5'i ile 3 bölü 4'ünün toplamı 92 ise bu sayının yarısı kaçtır? Bu sayıya biz x diyelim. Bir sayının 2 bölü 5'i yani 2x bölü 5'i ile 3 bölü 4'ünün toplamı yani artı 3x bölü 4 aynı sayının 3 bölü 4'ü 92. Sayının yarısı kaçtır? Bize sorulan x bölü 2 nedir? Burada bunun paydasını 4 ile bunun paydasını 5 ile genişletirsek 8x bölü 20 artı 15x bölü 20 eşittir 92. Toplayınca 23x bölü 20 eşittir 92 ediyor. 92 23'ün 4 katıdır. Bununla bunu sadeleştirelim. Burada 1, burada 4 kalır. Şimdi içler dışlar yaparsak x eşittir 80 olarak bulunur.
Bu sayı 80'miş. Bunun yarısı 80 bölü 2'den aranan sonuç 40'tır. Beşinci soruya geldik. Bir memur maaşının 1 bölü 6'sını ev kirasına geriye kalanın, her birinde geriye kalanın derse eğer çubuk çizerek yapacağız. 1 bölü 5'ini mutfak masrafını, geriye kalanın, tekrar geriye kalanın dendi. 1 bölü 4'ünü faturaları ödeyince elinde 60 TL'si kalıyor. En sonunda da kalanı söylüyor. Çubuk çizerek yapabiliriz. Maaşını buna göre memurun ev kirası kaç TL'dir? Tamam. Maaşının 1 bölü 6'sını ev kirasını. 6 parçalık bir çubuk çizeceğiz. İlk söylenen kesir kadar parçaya ayrılmış bir çubuk çizeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 bölü 6'sı ev kirası. Bu ev kirası. Geriye kalanın 1 bölü 5'ini, geriye kalanın kesirin paydası 5. Bizim çubuğumuzda da 5 parça kaldı. Bunun 5'te birini mutfak masrafını. Burası mutfak. Geriye kalanın 1 bölü 4'ünü 4 parçalık bir kesire ihtiyacımız var. Geriye de 4 parça kaldı. Bunlar sorularda genelde ayarlanır. Burası faturalara. Ödeyince elinde 600 TL'si kalıyor. Yani buradaki 3 parça 600 TL. Bunu 3'e bölersek bir parçanın ne olduğunu buluruz. 200. Bir parça 200. Bu memurun ev kirası kaç TL'dir? Ev kirası bir parçaydı. Cevap 200 TL olur. Altıncı soruya geldiğimizde bir plastik top belli bir yükseklikten yere doğru atılıyor. Bu plastik top her defasında yere çarptıktan sonra bırakıldığı yüksekliğin 4 bölü 3'ü kadar yükseliyor. Yani bırakıldığı yükseklikten daha yükseğe çıkıyor. Bu top yere ikinci çarpmasının ardından 128 metre yükseldiğine göre ilk yere doğru atıldığı yükseklik kaç metredir? İlk atıldığı yüksekliğe x dersek, birinci çarpmadan sonraki yüksekliğini bulmak için onu 4 bölü 3 ile çarpmalıyız. Bu birinci çarpmadan sonra. Fakat bize ikinci çarpmadan sonrasını vermiş. Bunu bir daha 4 bölü 3 ile çarparsak ikinci çarpmadan sonra ne kadar yükseldiğini bulmuş oluruz. Yani 128 metre. Çarpmalarımızı yaparsak burada 4 ile 4'ü çarparsak 16, onu da x ile çarparsak 16x bölü 9 eşittir 128. 128 16'nın 8 katıdır. Buradan sadeleşme yapalım. Burada 1, burada 8 kaldı. Buradan devam edersek x bölü 8, x bölü 9 eşittir 8 kaldı. Bunun altına 1 koyup içler dışlar yaparsak x eşittir 72 olarak bulunur. Topun ilk yere doğru atıldığı yükseklik 72 metredir.
Bir baba cebindeki parasını 3 çocuğuna şu şekilde paylaştırıyor. En küçük çocuğa cebindeki parasının 1 bölü 4'ünü, ortanca çocuğa 1 bölü 6'sını. Burada kalanın falan olmadığı için çubuk çizmeye kalkışmayalım. En büyük çocuğa ise diğer iki çocuğa verdiklerinden sonra geriye kalanı veriyor. En büyük çocuk 42 TL aldığına göre babanın cebinde kaç TL'si var? Babanın cebindeki paraya biz x diyelim. En küçük cebindeki paranın 1 bölü 4'ünü alıyor. En küçük x bölü 4 alıyor. Ortanca cebindeki paranın 1 bölü 6'sını alıyor. Ortanca x bölü 6'yı alıyor. En büyük çocuk ise diğer iki çocuğa verdiklerinden sonra geriye kalanı alıyor. En büyük 42 alıyor. Bunların hepsini topladığımızda bize x'i vermeli. Babanın cebindeki parayı. X bölü 4 artı x bölü 6 artı 42 eşittir babanın cebindeki para. Bunu 3 ile, bunu 2 ile genişletirsek, şuradaki x'liği de 1 koyup bunu da 12 ile genişletirsek, x'leri bir tarafa toplayıp işlemi çözelim. 3x bölü 12 artı 2x bölü 12 eşit artı 42, o da eşittir 12x bölü 12. Buradan devam edersek 5x bölü 12 eder. Karşıya atarsak 42 eşittir 7x bölü 12'dir. 12 ile 42'yi çarpmadan önce 7 ile 42 arasında sadeleştirme vardır. 42 7'nin 6 katıdır. 6 burada 1 kalır. En son buradaki ifademiz x bölü 12 eşittir 6'dır. Bunun altına 1 koyup içler dışlar yaparsak x eşittir 72 çıkar. Babanın cebinde 72 TL'si vardır. Bir koşucu bir pistin 1 bölü 3'ünü koşuyor. Eğer 60 metre daha koşsaydı pistin yarısına gelmiş olacaktı. Buna göre pistin tamamı kaç metredir? Pistin tamamına x metre diyelim. Önce 1 bölü 3'ünü koşuyor. Yani x bölü 3'ü koştu. Eğer 60 metre daha koşsaydı, yani artı 60 daha koşsaydı bunun üzerine pistin yarısına gelmiş olacaktı. Yani x bölü 2 koşmuş olacak. Kuracağımız denklem sadece bu. Bunu 2 ile genişletelim. Bunu 3 ile genişletelim ve x'leri aynı tarafa toplayalım. 2x bölü 6 artı 60 eşittir 3x bölü 6. 2x bölü 6'yı bu tarafa atarsak x bölü 6 kalır eşittir 60. Bunun altına 1 koyar içler dışlar yaparsak x eşittir 360 metre olarak bulunur. Yani pistin tamamı 360 metredir.
9. soruya geldiğimizde bir kuru yemişçi elinde bulunan 29 kilogram fıstığı 3 bölü 4 kilogramlık poşetlere bölerek satmak istiyor. Tüm fıstığı poşetleyeceğine göre kaç poşete ihtiyacı vardır? Bir poşet 3 bölü 4 kilogram alacağına göre 24 kilogram fıstığımız da olduğuna göre 24'ü 3 bölü 4'e bölersek kaç poşet gerekeceği çıkar. Daha basit bir sayısal örnekle gidersek 10 kilogram fıstık olsaydı 2 kilogramlık poşetlere bölmek isteseydik kaç poşet gerekeceğini onu 2'ye bölerek bulurduk. 5 poşet gerekir. Kesirli verdiğinde aklımızın karışmaması lazım. Daha temiz düşünerek burada yapmamız gereken işlemin bölme olması gerektiğini anlamalıyız. Yani 24 kilogram fıstığı 3 kilogramlık poşet, 3 bölü 4 kilogramlık poşetlere dolduracaksak kaç poşet gerekeceğini 3 bölü 4'e bölerek buluruz. 24 çarpı 4 bölü 3 olur. 3 ile 24'ü sadeleştirirsek 8. 8 kere 4'ten 32 poşet gerekir. Bir kesirin değeri 3 bölü 5'tir. Bir kesirin değeri 3 bölü 5'tir dendiğinde burada anlatılmak istenen bu kesirin en sade hali 3 bölü 5 demek. Kesir aslında 3x bölü 5x'tir. Değeri dendiğinde en sade haline getirip 3 bölü 5'i söylüyor. Bu kesirin payına 3 eklenir, paydasından 2 çıkarılırsa. Payına 3 eklenir, paydasından 2 çıkarılırsa kesirin değeri 5 bölü 6 oluyor. Yani en sade hali 5 bölü 6 oluyor. Buna göre ilk durumdaki kesirin payı ile paydası arasındaki fark kaçtır? Yani ilk durumdaki kesirimiz 3x 5x olduğuna göre sorulan şey bize 5x eksi 3x nedir? Bir kesirin değeri 3 bölü 5'tir dediğinde onun en sade hali kastediliyor. Yani kesir aslında 3x bölü 5x demektir. Yani biz yanlarına eksi koyarak bu ekleme çıkarmaları yapmalıyız ki soruyu çözebilelim. 6 ile çarparsak 18x artı 18 eşittir 25x eksi 10. Eksi 10'u bu tarafa, 18x'i bu tarafa atarsak 28 eşittir 7x. Her iki tarafı 7'ye bölersek x eşittir 4. X'i 4 bulduğumuza göre ilk kesirin değeri 3 kere 4'ten 12 bölü 5 kere 4'ten 20. Bunu sadeleştirdiğimizde 3 bölü 5'i elde ederiz. İlk kesirin payı ile paydası arasındaki fark 20 eksi 12'den 8 olarak. Bu şekilde bu çalışma kağıdımızı da noktalamış oluyoruz.